Merhaba çocuklar. Çocuklar, biliyorsunuz biz artık kış mevsimindeyiz. Kış mevsiminde havada nasıl değişiklikler oluyordu? Evet, yağmurlar yağıyordu, rüzgarlar esiyordu. Bir de çocuklar böyle beyaz lapa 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 bir şeyler yağıyordu. Ne yağıyordu? Duyamadım. Evet, kar yağıyordu değil mi çocuklar? Şimdi sizinle çok güzel bir kış ağacı yapacağız çocuklar. Evet, şimdi size kullanacağım malzemeleri söyleyeceğim. Çocuklar, zemin için kullanmak istediğim mavi kağıdım var. Ama siz hangi rengi seviyorsanız, hangi rengi tercih etmek istiyorsanız o rengi kullanabilirsiniz. Siyah boyam var. Bir tane fırçam var. Bir tane yapıştırıcım var. Ve en önemli malzeme mısır patlaklarım var çocuklar. Bu mısır patlaklarıyla da kar taneleri yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi çocuklar, boya ve boyayla yapmak istemeyenler siyah kalemleriyle kağıda şu şekilde bir ağaç çizebilirler. Tabii ki bu ağacımızın yaprakları yok. Neden çocuklar? Çünkü kışın ağaçların yaprakları ne oluyordu? Sararıp dökülüyordu ve ağaçlar yapraksız oluyordu. Şimdi ben boya ile yapmak istiyorum ve fırça ile yapmak istiyorum. Bunun için çocuklar kendime bir ağaç yapmam lazım. Ama nasıl yapacağım? Şimdi fırçamı boyama batırıyorum çocuklar ve avucumun içine boyayı sürüyorum. Çocuklar çok eğlenceli. Bakın. Ama sizin bunu çok sevdiğinizi, çok severek yapacağınızı düşündüğüm için ben boyayla yapmayı tercih ettim. Evet, ağacımın ilk önce dallarını boyuyorum çocuklar. Evet. İsterseniz bunu kahverengi boyayla da yapabilirsiniz. İsterseniz dediğim gibi kalemle de bir ağaç çizebilirsiniz. Pastel boyalarınızla da çizebilirsiniz. İsterseniz kuru boyalarınızla da çizebilirsiniz. Ama ben bugün bununla yapmak istedim. Evet, ağacımın dallarını ve kökünü çiziyorum. Boyuyorum, pardon. <laughs> Evet çocuklar. Tabii ki bunun yanında bir de ıslak mendilimiz de olursa iyi olur. Çünkü boyamızı daha sonra onunla temizleyebiliriz.
Evet çocuklar. Çok eğlenceli. Bakın. Evet, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu elimi kağıdıma bastıracağım çocuklar. Evet, kağıdıma bastıracağım. Hazır mıyız? Bakalım ne çıkacak? Bastırıyorum. Evet. Kaldırıyorum şimdi çocuklar. Ağacımın olmuş olması gerekiyor. Evet. Çocuklar şu şekilde oldu. Şimdi bunun altına da ben fırçayla ağacın gövdesini tamamlayabilirim. Ama önce ellerimi bir temizlemem gerekiyor çocuklar. Ondan sonra etkinliğime devam edeceğim. Çocuklar çok eğlenerek yapacağımız bir etkinlik. O yüzden bittiği zaman nasıl olacağını çok merak ediyorum. Evet. Şimdi ağacımın gövdesini tamamladıktan sonra dallarını yaptım. Gövdesini de tamamlıyorum çocuklar. Boyamla. Evet. Bakın. Bu şekilde oldu çocuklar. Evet. Kış ağacım için bu şekilde elimin üstüne boyayı sürüp elimin baskısını çıkardım. Şimdi sırada kar tanelerini yapıştırmaya geldi. Bunun için de çocuklar ne kullanacağım biliyor musunuz? Söylemiştim ya, mısır patlaklarını kullanacağım. Şimdi mısır patlaklarını yapıştırıcımla ağacın dallarına yapıştırabilirim. Ağacın köklerine yapıştırabilirim. Çünkü beyaz kar yağınca her taraf ne oluyor? Bembeyaz oluyor değil mi? Yapıştırıcımı çok az miktarda çıkardım çocuklar. Evet. Mısır patlaklarımı teker teker yapıştırıyorum çocuklar.
Karlar yağmış. Her taraf bembeyaz olmuş. Evet, benim ağacım da bembeyaz olmuş. Sizlerin ağaçlarını da çok merak ediyorum bu arada. Evet çocuklar, resmimin tamamlanmasına çok az kaldı. Çocuklar, bu resmi yaptıktan sonra isterseniz odanızın kapısına asabilirsiniz. Evet, çocuklar çok az kaldı. Kış ağacımın bitmesine çok az kaldı. Şöyle şuralara da yapayım. Çünkü yerlere karlar yağmış, her yer lapa lapa kar olmuş çocuklar, ne kadar eğlenceli. Evet. Çocuklar, benim kış ağacım bitti. Bakın, böyle bir kış ağacım oldu. Şimdi siz de evde kendinize çok güzel bir kış ağacı yapabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.